Metin Ali gel gel gel, ne göstereceğim sana, bir gel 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 bir gel bir gel bir gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Burada ne var, bir şey göstereceğim Metin Ali, bir gel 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 gel.
Ne oldu ki anne?
Gel bak burada ne varmış.
Oha anne bu ne? Yapay değildir değil mi? Yap ne bu?
Hayır, güvercin geldi yaptım. Baksana şu arkaya Metin. Şu arkaya bak, yuva yapmış güvercinler.
Oha.
Dur şuradan şuradan göstereyim sana.
Anne oraya yuva yapmış. Niye şeyin üstüne yapmış ki?
Aç. Bilmiyorum ki.
Oo.
Metin ya, ellemeyelim tamam mı?
Tamam.
Şöyle geç. Bak bak bak.
Oha.
Dokunmadan bak tamam mı?
Hı.
Elleme, gerçek yumurta çünkü.
Böyle şey böyle baktığımda uzaktan şey gibi görünüyor.
Aa, elleme.
Hani şöyle küçük toplar var ya.
Bak şu taşın yanına yapmış. Aynı taş da yumurta gibi.
Ha.
Ben önce taş taş zannettim. Baktım geldim yumurtaymış.
Hı.
Ellemeyelim tamam mı anneciğim? Şimdi burada güvercin gelecek, üstüne oturacak. Bekleyecek bekleyecek, sonra güvercin yumurta yapacak.
Hı. Şu şeydeki güvercin galiba.
Evet, şu damlarda var ya, bak damdaki güvercin.
Hı.
Çok güzel. Ay bu yavru güvercin olacak biliyor musun Yunus Emre, Metin Ali?
İyi de bir şey diyeceğim. Bu buraya yuva yapmış. Niye buraya yapmış bu yumurtayı?
Ne bileyim oğlum, gelmiş herhalde taşı görmüş ya, orada oturmuş.
Hı.
Bakayım şu yan tarafa. Bakayım yuvası nasıl? Yuva bilmiyorum ki, acaba niye oraya yapmamış da buraya yapmış?
Galiba o duvar şey geliyor ya, beton.
Girememiş mi acaba? Aa Metin Ali ne yapalım biliyor musun? Biraz çek. Saksıyı biraz çeksene şöyle. Öne doğru çek çek çek. Heh, tamam bu kadar yeter.
Hı.
Belki dar olduğu için girememiştir, tamam mı?
Hı. Tamam. Şöyle.
Hadi gel gel, karışmayalım bence ya.
Hı.
Ama çok güzel. Küçük küçük güvercinler olacak Metin Ali.
Harbiden. Şöyle var ya, bunu görüyorum ya, böyle alıp camdan atasım geliyor. Çünkü ben böyle insanların bir şey var ya, onu kırasım hep geliyor.
Çok sevimli.
Zarar veresim geliyor.
Saçmalama, ne zararı, hayır.
Ha ne?
Ellemiyoruz, hiç dokunmuyoruz, tamam mı anneciğim? Bak bu da Yunus Emre'nin fasulyesi.
Tamam. Ha.
Geçen gün ekmişti ya, saksıya çıkmışlar.
Nohut da yapmış da nohut çıktı mı bilmiyorum.
Nohut da ekmişti.
Aha.
Emre ya şey olmuş, gerçi susamış da biraz getir istersen su.
Hı. Aa, su getirelim evet.
Bence sulayalım biraz, fasulyeyi sulayalım ama yumurtayı ıslatmayalım, tamam mı?
Hı. Ha. Ha.
Çünkü yumurta ıslanırsa güvercin belki bir daha gelmez. Güvercinler mesela hissediyorlar insanların yumurtalara dokunup dokunmadığını.
Diyelim ben bunu dokundum.
Dokunursa bir daha gelmez. Gelse bile biliyor, his kokusunu alıyor, hissediyor.
E, nereden biliyorsun?
Gelir yumurtayı kırar ve geri gider. Anladın mı?
Kırar.
Evet.
Nerede?
Bence sen git bize su getir. Hadi git su getir.
Ha.
Koş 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 koş. Hadi getir bakalım. Arkadaşlar bu yumurta çok minik.
Şöyle dökmeden
Metin Ali yavaşça dök. Yumurta ıslanmasın, tamam mı? Şöyle yavaşça. Aferin anneciğim. Aferin. Şöyle dök oraya.
şöyle dökeyim.
Yavaş yavaş. O kadar yeter ya.
Tamam. Tamam.
Kökleri ıslansın ama yumurtayı ıslatmayalım ya. Yumurta çok minnak.
İkisinin arasında bak, ikisi de taş gibi duruyor ya.
Diyorum ya, baktım önce ikisini de taş zannettim.
Hı.
Bak şöyle.
Hı.
Bak anne uzaktan bakınca uzaktan bakınca şey taş gibi görünüyor, yakına gelince şey olduğu anlaşılıyor.
Evet, hatta taşların yanında fark edilmiyor bile. Sana bir bilmece soracağım.
Ha.
Uzaktan baktım bir kara taş, yanına geldim dört ayak bir baş.
Yumurta.
Hayır.
Ha yok. Ne, ne?
Ne ne? Ha.
Uzaktan baktım.
Uzaktan baktım bir kara taş, yanına gittim dört ayak bir baş.
Ha. Dört ayak baş. Civciv.
Hayır.
Kuş.
Hayır.
Dört ayak bir baş.
Evet, uzaktan baktım bir kara taş.
Dört ayak bir baş.
Şaka yapıyorsun, sen bunu bilmiyor olamazsın Metin Ali. Aha, cevabını söylemeyeceğim.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Anne.
Arkadaşlar bu bilmecenin cevabı, inan ki söylemeyeceğim.
Söyle.
Bu bilmecenin cevabını yorumlara yazsınlar, tamam mı Metin Ali?
Vallahi hiç bulamadım.
Yorumlara yazsınlar, tamam mı anneciğim?
Tam şu an burada mı o şey?
Hayır, burada değil.
Ha, acaba ne?
Hadi bakalım, yorumlarda yazacaklar ve sen de onlardan öğreneceksin, tamam mı?
Tamam, tamam.
<laughs> Yazsınlar mı arkadaşlar?
Yazsınlar. <laughs> Ya.
Hadi cevabını sen çok... Ama duyunca çok şaşıracaksın. Çok, çünkü çok bilindik bir şey.
Tamam. Nasıl? Yani şu an benim küçük büyük
Bir hayvan. Orta.
orta köpek kedi
Hayır. Hayır.
bizim evde mi?
Hayır, bizim evde yok.
Ha o değil.
Genellikle dağlarda olur ya.
Kurt.
Hayır.
Dağlarda.
Evet.
Orta. Allah.
Söylemeyeceğim cevabını, söylemeyeceğim. Bakalım bulabilecek misin?
Dağlarda, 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 dağlarda hiç bulamadım.
Dört ayak bir baş.
Zaten de tüm hayvanlarda bir baş oluyor.
Uzaktan baktım bir kara taş.
Kar, kartal.
Uzaktan, uzaktan taşa benziyor.
Kirpi.
Hayır. E ona, o, evet.
Kaplumbağa. <laughs>
Vallahi bildin. Yemin ederim bildim ya. Süpersin. Çak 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 çak. Aferin sana. Hadi şimdi biz içeri geçelim. Yumurtamız burada kalsın.
Tamam.
Belki güvercin gelir.
Tamam.
Hadi anneciğim biz içeri geçelim. Kalk anneciğim.
Ay.
Metin bu ne ya?
Ne?
Çıkarttın bize bu oyuncağı.
Ay şöyle bir şey.
Oo.
Ay. Anne bak izle. Bak ne kadar nefes var.
Hadi bakıyorum sana. Hadi bakıyorum. Aha düştü. Yapamadın Metin.
Aa.
Anneciğim bu ne, sen bu oyuncağı nereden getirdin ya?
Bak izle.
Hadi bakıyorum sana. Aha. Aa, ne yaptın şimdi? Biz bir saniye tekrar yapar mısın? Nasıl yaptın sen onu? Ne yapıyor? Hayır. Aa düşmedi. Düşmüyor Metin. Nasıl becerdin?
Nefes şöyle yapıyorum. Normalde biz şöyle yapıyoruz ya.
Ha normalde üflüyorsun. Ne yaptın?
Üflüyoruz, şimdi çekiyorum içime. İçime çekiyorum.
Ha çektim bu sefer. Aa.
Kapı çalıyor. Anne sen bağır.
Anneciğim sen bir bak ya.
Ya anne ben burada oyun oynuyorum.
Metin. Anneciğim hadi ya bir bak, üşeniyorum, kalkamıyorum vallahi. Sen bir baksana.
Ya anne ya.
Üf, tamam hadi gel birlikte bakalım ya. Kalk kalk hadi gel birlikte bakalım. Hadi gel bakalım.
Ay.
Düştü mü? Gel gel hadi kapıyı açalım anneciğim gel.
Hadi oğlum kapıyı açarak açmak için açmaya bununla mı gidiyorsun oğlum ya? Üflüyorsun yukarıdan. Metin.
Hı?
Bu ne anneciğim?
Sen ne oldu buna? Ne bu?
Bu kutu ne?
Sen bir şey mi istedin babadan, kutuya bir şey?
Hayır. Ben sipariş bir şey vermedim.
Abi yapmış olabilir de.
Abi sipariş mi vermiş acaba? Abi verseydi bize söylerdi. Alsana bir anneciğim.
Bakalım.
Bir al getir. Getir anneciğim.
Ağır. Kutu ağırmış.
Getir getir. Aa ne ki?
Ah, dur kapıyı.
Kapıyı kapat anneciğim ya. Dur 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 şöyle. Çok merak ettim ya şimdi bunun içinde ne var acaba? Getir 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 içeri getirelim hadi.
Aa.
Ya bir şey sipariş vermediğine eminsin değil mi Metin Ali?
Bilmiyorum, bir şey sipariş etmedim. Hem sipariş etsem telefon sende, ben nasıl sipariş edeyim?
Var mı?
Şimdi içine bakalım mı?
Kimin olduğunu bilmiyoruz ki anneciğim.
Ne bana yani güzel bir şey varsa da kötüden bir şey onlara kalsın.
Ya öyle. Güzel bir şey varsa alalım.
Hadi bakalım. Ha, açıyorum açıyorum.
Anneciğim ben de şimdi bir aç aç merak ettim ben de ya, bir açsana.
Hadi. Aa.
Aç aç aç. Aç bir.
Bunlar ne ya?
Bakayım bir. Ah yapıyor. Aa.
Bu maskeler ne?
Ah! Metin.
Ne?
Bunlar ne oğlum?
Böyle bir maske biz...
Siz bu maskeleri sipariş mi ettiniz acaba?
Hayır.
Ali bak doğru söyle ha.
Anne gerçekten sipariş...
Abi de sipariş etmedi.
Harbiden sipariş etmedi.
Bunlar kimin acaba bu maskeler?
Anne abi getirmiş olabilir. Çünkü biz seninle odadaydık. Ben getiremezdim. Hemen bir, bir oyun maskeleri mi ne bunlar ya?
Oğlum bunlar neyin maskeleri ya? Baksana. Baksana Batman, Örümcek Adam, Hulk.
Hı. Evet, Hello Neighbor.
Aa, Hello Neighbor.
Pijama maskelerdeki şeyler, Uğur Böceği.
Uğur Böceği. Bu ne, bu kimin?
Bu bilmiyorum, bu Hacker, Hacker da. Abi bu
Anneciğim ya biz ne yapacağız şimdi bu kutuyu?
anne iyi de bir kimin olduğunu bilmiyorum da abi bunların hepsi abinin en sevdiği karakterler.
Kimin acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Bu kutuyu, bu siparişi kesinlikle abi vermiştir bak.
Evet. Hem Hacker abinin, Hello Neighbor abinin, evet.
Bak sen görürsün. En sevdiği karakterler hepsi.
Spider-Man, Spider-Man.